Tilemap ile oyunuma eklemek istediğim dekorları ve sprite'ları kolayca bir palet üzerinden seçerek oyunuma ekleyebilirim. Dikkat etmem gereken tek nokta düşman, karakter veya açınca bir işlem gerçekleştirilecek sandık gibi etkileşimli objeleri tilemap ile ekleyemem. Tilemap'in içerisine eklenen her bir nesneye tek tek işlem yaptıramazken bütün nesnelere toplu olarak bir işlem yaptırabilirim. Haydi hep beraber nasıl kullanıldığına bakalım. Tilemap ile haritamızı nasıl tasarlayacağımıza bir bakalım. Hiyerarşi kısmından sağ tıklayarak bir tilemap oluşturuyorum. Hiyerarşi kısmı benim oyuna eklediğim bütün nesneleri görebildiğim ve onlara tıklayarak sağ taraftaki Inspector kısmından özelliklerini değiştirebildiğim veya özellik ekleyebildiğim alandır. Grid'ime tıkladıktan sonra ızgaraya benzeyen yapılar görüyorum. Zaten grid'in Türkçesi ızgara olduğu için ızgaranın hemen altında tile map'imi gör- görüyorum. Aslında oluşturmak istediğim nesne buydu fakat bir grid'in içerisine attı. Çünkü bu ızgaraların içerisine ben oluşturduğum sprite'ları teker teker ekleyeceğim. Bu ızgaraların her biri bir birim olarak görünüyor programın içerisinde. Böyle algılanıyor. Şimdi tile map'ime zemin adını vereyim en başta. Neden diye soracaksınız. Çünkü zemin adını veriyorum ve ben bu gridin içerisine, ızgaranın içerisine tıpkı yeni bir sayfa ekler gibi yeni bir tilemap ekleyebiliyorum. Buna da örneğin dekor adını verdim. Şimdi bu tile map'lerden zemin olana zemin nesnelerimi dizerken dekor olana da zeminin üzerine gelecek dekorları ekliyorum. Tıpkı bir programda çalıştığımızda katman katman çalışmak gibi düşünebiliriz bunu. Daha sonra gridimi ekleyip iki adet tilemap oluşturduğuma göre içine Window yani pencereler kısmına gidiyorum. İki boyutlu pencerelerin içerisinden tile paletimi açıyorum. Açılan pencereyi siyah kısmından tutarak sürüklüyorum, ekranı görebileceğim şekilde. Daha sonra ismine tıklayarak sürüklüyorum ve sahnemde istediğim konuma yerleştiriyorum. Şimdi açılan tile paletim benim sprite'larımı içerisine atacağım bölüm. Sprite oyuna ekleyeceğimiz görsele verilen isimdir. Tabi bu sadece görsel olmuyor. Bu görselleri birleştirip bir animasyon yapabiliyoruz. Bu görsel bir dekor olabiliyor. Ya da bu bir nesneyi kaplayacak resim olabiliyor. Arka plan olabiliyor. Bunların hepsi temel olarak sprite olarak adlandırılıyor. Şimdi yeni bir palet oluşturuyorum açtığım tile paletin içerisinde. İsmini zemin paleti olarak veriyorum. Zeminle aynı ismi koymuyorum ki kafam karışmasın.
Create dedim. Nereye oluşturacağımı soruyor. Ben projemin kök dizine, yani assets kısmını oluşturuyorum. Zemin paletinin burada oluştuğunu görüyorum. Buradaki assets kısmı bizim oyunumuza dahil edebileceğimiz dosyaları barındırdığımız yerdir. Burada bulunan dosyalar oyuna dahil değildir ama her an dahil etmeye hazırdır. Oyuna dahil olan dosyalar hiyerarşi kısmında görünürler. Bu iki kısmın farkı bu şekilde. Burada klasörleme yapısını kullanarak bir düzen oluşturabilirim. Bir klasör oluşturuyorum. Sağ tıklayıp Create Folder seçeneğinden. Buna bir isim veriyorum. Paletler adını vereyim. Oluşturduğum zemin paletini sürükle bırakla içerisine atıyorum. Daha sonra zemin paletime geliyorum. Buna ben bir sprite sürükle bırak yaparak ekleyeceğim. Ama bu sprite'ı eklemeden önce benim bu sprite'a internetten ulaşmam gerekiyor. Ama bu sprite'ı eklemeden önce benim bu sprite'a internetten ulaşmam gerekiyor. Tarayıcımı açıyorum. üç D Tilemap Sprite diye yazıyorum. Açılan sayfalardan birine girerek burada mevcut bulunan sprite paketlerinden birisini indiriyorum. İndirirken kaça kaç olduğu özelliğine dikkat ediyorum. Örneğin burada on altıya on altı bir zindan tile seti bulunuyor. Giriyorum. Bunu indiriyorum. İndirdikten sonra bu indirilen dosyayı sürükle bırak yöntemiyle Unity'nin Assets bölümüne ekliyorum. Burada bunu tekrar bir klasöre atalım. Bir klasör oluşturalım. Buna diyelim ki tilemap Sprite. Tilemap Sprite'in içerisine bunu attım. Daha sonra klasörüme giriyorum. Benim bunu paletime atmadan önce bir, bir takım düzenlemelerden geçirmem gerekiyor. Şimdi bu on altıya on altı bir sprite paketi olduğu için ben pixels per unit, yani her bir birimde bulunacak pikseli on altı olarak değiştiriyorum. Ve bu içerisinde birden fazla sprite bulundurduğu için, aslında bütün sprite'ları bir araya getirdikleri için ben bunu multiple olarak değiştiriyorum sprite modundan. Apply diyerek uyguluyorum. Ardından sprite editöre geçiyorum. Bana açılan pencerede sprite editörün yanında bulunan aşağı ok işaretini tıkladığımda burası otomatik olarak gelecektir ilk önce. Ben burayı grid by cell size yapıyorum. Kendim biçimlendireceği alanı belirliyorum program için. otuz ikiye otuz iki demeyeceğim. Çünkü bu benim on altıya on altı indirdiğim bir tilemap. Yani tilemap sprite'ı on altıya on altı olarak indirdim ben bunu. Ayarlayan kişi o şekilde ayarlamış, tasarlamış. Slice diyorum.
Böldüğünde bakıyorum ki evet, gerçekten ayarlayan kişi ona göre ayarlamış. Bir nesne iki kareye, bazen dört kareye, bazen de tek kareye düşebiliyor. Yani tek karede bir sprite'ın bulunabiliyor. Şimdi buna apply dedikten sonra burayı kapatıyorum. Mevcut olan tilemap sprite'ımı sürükleyip artık tile paletime bırakabilirim. Tekrar nereye kaydedeceğini soruyor. Ben assets dizinin içerisindeki tilemap sprite klasörüne atmasını söylüyorum. Bunları generate ediyor, yani hesaplıyor. Şimdi parça parça bölecek. Burada göreceğiz. Bütün böldüğü o resimleri buraya tek tek ekleyecek. İşlem bittikten sonra. Onları eklediğini görüyorum. Bunlar benim tek tek sprite'larım ve bunlar bir palete eklendi. Ben bu palet, paletten boyama yapar gibi artık haritamı tasarlayabileceğim. Geliyorum. Zeminimi tasarlamak istiyorum ilk önce. Zeminime tıkladım. Zemin katmanıma. Burada gridin içerisinden. Zemin paletinden boyama işaretine tıklayarak bir zemin yapısı seçeceğim. Örneğin şurayı seçebilirim. Şu benim bir zemin parçam olabilir. Seçiyorum bunu çoklu seçim yaparak, tıpkı Windows'ta dosya seçer gibi yan yana diziyorum. Diyelim ki ben bir hata yaptım. Yanlış bir ekleme yaptım. Bunu nasıl silerim? Geliyorum, silmek istediğim nesnenin tam üzerine Shift'e basıyorum ve tıklıyorum. Artık onu silmiş oluyorum. Tekrar bir nesne seçerek tıklayarak oraya başka bir nesne ekleyebiliyorum. Silme işlemi de bu şekilde. Kare kare silmek istersem boş bir kareye tıklıyorum. Tek bir sel, yani tek bir kare sileceğimden Shift'e basıyorum. Silme işlemini yaptığımda tek bir kare olarak silebiliyorum. Tekrar burayı doldurayım. Şimdi zeminimin üzerine birkaç tane engel ekleyeyim. Mesela burada bulunan kutuyu ekleyeceğim. Seçiyorum. Kutularımı bu şekilde ekledim. Bu da benim karakterim için aslında bir zemin. Buradan düşemeyecek, ancak üzerinden geçmek zorunda. O yüzden bunu da zemin katmanına dahil ettim ve artık dekor kısmına geçiyorum. Şimdi dekor kısmına geçtiğim zaman şuna dikkat etmeliyim. Tile palette aktif tile map'imin dekor olması gerekiyor. Çünkü ben dekoru boyamak istiyorum. Buradan paletimde zemin paleti, tek palet oluşturdum.
Geliyorum. Dekor olarak bu haritaya meşale ekleyelim. Işıklandırma için düşünelim. Haritamızda üç tane meşale var. Farkındaysanız zeminin üzerine bindiğinde zemini kesmedi. Bu kare, şurada bulunan kare burayı almadı, şu köşede bulunan kısımları. Neden? Çünkü bu yeni bir katman. Ben yeni bir tilemap oluşturdum ve eski oluşturduğum map'in üzerine tekrar bir çizim yapıyorum. Eğer ben bunu zemin kısmına çiziyor olsaydım, farkındaysanız şu an siliyor arkadakini. O yüzden ikinci bir katmanı oluşturdum. Burada farkı daha net anlayabilirsiniz. Daha sonra eklemelerimi yaptıktan sonra bir de arka planı ekleyeyim. Arka plan için grid'e sağ tıklayıp iki boyutlu objelerden yeni bir tilemap oluşturuyorum. Tekrar isimlendiriyorum. Buna arka plan adını veriyorum. Bu arka plana buradan arka plana uygun bir dekor seçip eklemeye başlıyorum. Şimdi farkındaysanız bütün dekor nesnelerini kapattı. Neden diye soracak olursanız biz aslında bunları farklı katmanlarda yaptık. Neden kapattı? Hemen ona beraber bir bakalım. Zeminime tıkladığımda özellikler kısmında Tilemap Renderer'a bakıyorum. Bu sıfırıncı katmanda. Dekora bakıyorum. Bu da sıfırıncı katmanda. Arka plana bakıyorum. Bu da sıfırıncı katmanda. İşte burada bir sorun var demektir. Ben ekrana baktığımı düşünürsem bana yakın olan katmanlar artarken ekranın gerisinde kalacak katmanlar azalıyor. Şimdi ben o zaman arka planı en arka katmana atayım. Yani en arka katman derken sıfırın bir arkasına atayım. Arka planın katmanına arka plana tıkladıktan sonra Order in Layer kısmından eksi bir olarak düzeltiyorum. Farkındaysanız katman arkaya gitti ve nesneler ortaya çıktı. Şimdi dekor kısmı zeminin ve arka planın üzerine binebileceği için, yani onların üzerinde görünebileceği için bana yakın olan ilk katman birinci katman olsun. Ve zemin kısmım sıfırıncı katman olarak kalsın. Şimdi bunları yaptığımıza göre örneğin bu meşalenin ben biraz daha aşağıda olmasını istiyorum. Yani eklerken bu kareye ekleyebiliyorum ama çok az daha aşağı inse iyi olur diye düşündüğüm zaman eklediğim dekora geliyorum, dekor katmanına. Bunu tilemap özelliğinden Tile Anchor kısmından, yani orta noktasını belirlediği kısımdan Y'sini dikey eksende biraz azaltıyorum. O zaman fark ediyorum ki o karenin de biraz aşağısına inebiliyor. Bu şekilde ufak güncellemeler de yapabiliyorum. Fakat bunu yaparken tüm katmanı etki ettiğini unutmayalım.
Düzenlememi yaptım. Şimdi zemini karakterim değdiğinde aşağı düşmemesi için bir özellik eklemeliyim. Buradaki zemin tile map'ime, yani zemin katmanıma ben add component diyerek bir tilemap collider ekliyorum. Farkındaysanız tilemap collider'ı eklediğim anda bunlara bir sınır çizdi yeşil olarak. Fakat bu dekorda veya arka planda yok. Çünkü benim karakterim dekorların içerisinden geçebilir. Arka planın içerisinden geçebilir. Yani arka plan karakterimin arkasında kalabilir. Oyun mantığında da zaten bu şekilde işliyor. Zeminim sınırlarla çizildiği için karakterim buradan geçerken zeminin altına düşmeyecek, bu kutunun içerisinden geçemeyecek, üzerinden zıplamak zorunda kalacak. Ya da bu kutuya çarptığında veya zemine çarptığında bir işlem gerçekleşmesini istiyorsam artık bunu yapabileceğim. Collider'da genel olarak bu işe yarıyor. Eklediğimiz nesneye bir gerçeklik katıyor. Örnek uzayda gerçek bir nesne gibi davranabiliyoruz artık ona Unity içerisinde. Hepimiz bir harita tasarlamayı öğrendiğimize göre bu bölümde haritamızı tasarlayalım. Bir sonraki videoda sizler için karakter hareketini gösteriyor olacağız. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.